Ay ben sevdim maç izlemeyi. Bundan sonra her maça giderim.
Her maça derken İdris'in maçlarını herhalde.
Hem onunkilere hem de diğer lig maçlarına. Hepsine giderim. Hepsine.
Leyla adamı delirtme bak.
Gol! Oğlum gol attı. Oley be!
Aslanım benim be, aslanım benim.
Toprak gördün mü nasıl attı?
Gördüm gördüm.
Ay! Oğlum düştü. Vallahi düştü. Ay Toprak kalk bir şeyler yap.
Leyla dur, bir şey olmaz, maç bu.
Nasıl olmaz? Başlarım maçına oğlum düştü be adam. Ay kalk bir şey yap. Sendeki bu sakinlikte pes.
Oğlum. Babam. Aslanım.
Baba acıyor.
Anneciğim buradayız. Ağlama bebeğim.
Doktorunuz nerede lan?
Anne, baba beni bırakmayın.
Tamam aslanım. Tamam babacığım, buradayız.
Ah,
Acil sedye getirilsin.
ah,
Ayak bileğinde kırık olabilir.
ah, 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 ah.
Hoş geldin. Huh, ne oldu torunuma?
Maçta düştü babaanne. Ayak bileği çatlamış.
Oy, ben nerelere gideyim? İki koca insan bir çocuğa sahip çıkamadınız. Zeytin ezeyim de ayağına koyalım he.
Dur babaanne daha. Alçı var görmüyor musun? Leyla aç kapıyı.
Aç kapıyı. Hadi yürü. Şunu koy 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 koy.
Nasılsın oğlum? Ağrınsızın var mı?
Ya ağrım yok da beş gol atamadım diye üzüldüm.
Bir dahakine atarsın aslan.
He, fuş gibi dahakine. Bu çocuk artık evde kalacak. Toprak, duydun mu?
Babaanne bak zaten bütün gün tepemde Leyla. Hastane hastane vallahi gerildim ha. Sen bir git çay koy, bir yiyecek bir şeyler hazırla hadi. Babaanne hadi dedim daha.
Bütün gün tepende değildim Toprak.
He, Allah'tan değildin Leyla. İdris oğlum iyi misin?
İkiniz de yanımdaydınız ya, vallahi çok iyiyim.
Oğlum biz hep yanındayız senin.
Hayır, sen olunca annem olmuyor, annem olunca sen olmuyorsun. Ama bugün ikiniz de yanımdaydınız ya, bacağım kırmasına hiç üzülmedim.
Hadi pijamalarımızı giyelim anneciğim, hadi.
Babam gelirse olur mu?
Tabii giydiririm aslan. Tabii. Gel bakalım oğlum gel. Hadi bak.